Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, basit bir kart. Yani kart tamiri yapmak isteyen, öğrenmek isteyen kişiler olabiliyor. Yani ne yapayım, ne yapayım? Ben elektronik işçilikten nasıl para kazanabilirim, öğrenirim veya gibisinden. Veya yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Şu basit devre, basit bir devremiz. Şuradan alternatif akım giriyor. Şu timsah ağızlarına bağladığım yerden. Şurada da bizim bir seri lambamız var. Lambanın üzerinden geliyor. Birbirine kısa devre ettiği zaman bile şu lamba yanmıyor gördüğünüz gibi. Bu devrede aslında basit bir devre zaten. Doğrultmaç devresi var. Önünde bir seri direnç var. Şu direnç gördüğünüz gibi yanmış. Bunu değiştireceğiz ve şu köprü diyotu değiştireceğiz. Köprü diyotun aynısından olmadığı için ben yuvarlak bir köprü diyot takacağım. İşlemimiz bu, zaten çıkışa veriyor. Şunlar birbirine kısa devre zaten seri bağlı bir iki tane bobine elektrik veriyor. Basit bir devre. Evet arkadaşlar. Biraz önce elektrikle çarpıldım. Çoktandır çarpılmıyordum. Şu kabloları bağlarken açıkmış anahtarımız şuradaki. Burada da seri lambamız var. Yani e, kısa devre falan yaptığımız zaman herhangi bir şey olmuyor. Lamba yanıyor sadece. E, anahtarı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi lambamız yandı. Çalıştı devremiz. Devre zaten söylediğim gibi basit bir devre. Alternatif akımı giriyor. Sadece doğrultu, doğrultarak çıkış yapıyor şuradaki şuralara. Ee, şurası zaten kısa devre. Yok, şurası kısa devre. Şuradan kısa devre edilmiş şekilde. Ee, şuradan artı eksimiz çıkıyor. İki tane bobinimize seri olarak D C gerilim vermiş oluyoruz. Arızalı olan malzemeleri şunları değiştirdik. Şurada on beş on direncimiz vardı, patlaktı. Şurada bir köprü diyodumuz vardı. Onun yerine bunu taktım. Bacak bağlantıları tabii ki önemli. Artı ve eksi. Uçlara alternatif işler. Şu çıkmıştı yerinden. Köprü diyottan da ben hiç bulamadım yani. Çok alternatif şey, değişik bir diyot. Yani yön sırasıyla. Normalde artı eksi ortada mı oluyor? Yok, kenarlarda oluyor. Bunda bir tanesi ortada. Vakit anahtarımızı aksatmayalım ve tesettüre riayet edelim inşallah. Tabii bütün kart arızaları bu kadar basit olmuyor. Bu basit bir devre.